Patlayıcı atletizmiyle potaları sallayan, üçlükleriyle savunmayı delen, oyununda Kerem Tunçeri esintileri taşıyan Türk basketbolunun yeni yıldız adayı Melih Tunca. Tıpkı Kerem Tunçeri gibi özgüveni yüksek, büyük sahnelerde sorumluluk almaktan çekinmiyor. Basketbolun temellerini Anadolu Efes altyapısında attı. Henüz on yedi yaşında ilk profesyonel maçında on dört dakikada on dört sayı kaydederek "Ben buradayım" dedi. Türk Telekom'da kiralık oynarken enerjisi ve özgüveniyle ligin en dikkat çeken gençlerinden biri oldu. Bu yıl N C A A'de Penn State formasıyla sahaya çıkacak. Bugün hala gelişiyor, karar verme, savunma ve fizik gücü üzerine çalışıyor. Milli formayla sahaya çıktığında belki de tüm Türkiye'nin gözlerini üzerine çekecek. Sizce Melih Tunca, N C A A'de ve milli takımda geleceğin yıldızı olabilir mi? Sahada fark yaratacak mı? Yoksa sadece genç bir yetenek olarak mı kalacak? Yorumlarda tahminlerinizi paylaşın ve bu hikayenin bir parçası olun.